Evet. Şimdi arkadaşlar, koordinasyon altı yaşından altı yaşından yedi yaşından itibaren on iki yaşına kadar şekillenir. Ondan sonra koordinasyon çalışmaları yapılır. Koordinasyon ne demek? Koordinasyon, merkezi sinir sistemiyle iskelet kaslarının birlikte uyum içerisinde bir organizasyonu yapabilmesidir. Çoğu zaman beceri olarak da adlandırılır. Çoğu zaman da beceri olarak nitelendirilir ki öyledir. Koordinasyon birim antrenmanı içerisinde yapıyorsanız yüksek frekansta yaparsınız. Tam dinlenme verirsiniz. Koordinasyon çalışmalarını her zaman yapabilirsiniz. Her antrenman öncesi de yapabilirsiniz. Ama sadece birim antrenmanı içerisinde ben bugün bunu yapıyorum diyorsanız eğer, koordinasyon çalışmasını yapacağım diyorsanız eğer, siz yüzde yüz frekansta te, e, az din, e, az tekrarlı tam dinlenmeli yaparsınız. Totalde kapsamı yirmi ile yirmi beş dakika arasını geçmez. Total. yirmi ile yirmi beş dakika arası. Şimdi koordinasyon, koordinasyonu iyi olan bir oyuncu daha az enerji harcar. Koordinasyonu iyi olan bir futbolcu daha az mesafe kat eder. Koordinasyonu iyi olan bir futbolcu ikili mücadelelerde çok çabuk hareket eder. Koordinasyonu iyi olan futbolcu teknik kapasitesini üst düzeyde yapar. Bunları alt alta sıralarsınız. Koordinasyonu iyi olan bir futbolcu top sürerken, zaten bir oyuncunun koordinasyonu iyi olup olmadığını top sürerken, çalım yaparken, dribling yaparken siz bunu anlarsınız zaten. Koşarken anlarsınız zaten. Öyle oyuncular var ki sallanarak koşarlar. Koşu teknikleri bozuk olabilir. Olur. Dün de burada size yine pratik çalışmalarda da gösterdim. Bu bakımdan koordinasyon, kon, e, koordinasyon son derece önemlidir. Koordinasyon altı yaşından ta epey bir sürede yukarı doğru çıkar. Orada da daha çok çalışılır. Koordinasyon bir adı üstünde her alanda koordinasyondur. Her alanda. Birliktelik de bir koordinasyondur.
Olumlu birliktelik de daha iyi bir koordinasyondur. O zaman değerli arkadaşlarım, hiç e, sizin bizim anlayacağımız dilden konuşursak eğer koordinasyonun beş bileşeni var. Bu beş bileşeni bilirsek eğer koordinasyonun altını net olarak çizmiş oluruz. Bir, alansal olarak uyum sağlama yeteneği. Şimdi bunları size örneklerle destekleyeyim, daha iyi anlarsınız. Şimdi alana uyum yeteneği yani. Şimdi biz eskiden maçlara giderdik. Şimdi de öyle, gerçekten öyle. Ama şimdi gene biliniyor. O zamanlar bizi maçlara götürürlerdi. Daha hemen girer girmez otobüste inerken bir sahaya girerdik. Sahaya gireriz, şöyle bir sahaya bakarız. Sahaya bakarız, tribüne bakarız. Oraya bakarız, buraya bakarız. Falan filan. Bir alana böyle bir göz ile uyum sağlama. Ondan sonra alanın içerisinde sahayı, sahayı bütün olarak geziyorsak eğer sahada, örneğin ben stoper oynuyordum şeyde, ee, takımda. Ben alanıma giriyordum, orada zihinsel bir antrenman yapıyorum orada hemen. Hemen yapıyorum. Bu top gelirse ben işte çıkarım, vururum, ondan sonra oraya, oraya giderim falan filan. Kendim, kendi kendimi, kendi kendime motivasyonunu sağlıyorum. Alana uyum zaten. İki, bir alana uyum yeteneği. İki, kinestetik algılama. Duyumsal olarak farkı ayırma yeteneği. Yani derecelendirme. Şimdi buraya dikkat edin. Oyuncularınızın arasında da mesela diyorum ki, dün dedim ki hani çocuklara, ya topun hızını ayarlamamız lazım. Ayağımızın neresiyle kontrol edeceğimizi, ne kadar hızda top atacağımızı, gelen topu nasıl kontrol edeceğimizi ayarlamak için derecelendirme yapıyoruz. İşte bu da çalışa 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 otomatik hale geliyor. İşte bu da kinestetik algılama, duyumsal olarak farkı ayırabilme yeteneği çocuklarda. Neresi neresine koyarsanız koyun bu. Yani kafanızda neresine koyarsanız koyun. Üçüncüsü ritim yeteneği. Yaptığımız çalışmaların hepsi, yani yaptığımız futbol argümanlarının hepsini kaba saba değil de bir ritmik olarak yapılması. Tak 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 akıcı olarak yapması. Ne kadar aa, seyir zevki veriyor be adam. Ya top sürüşü bile çok güzel be. Demiyor muyuz? Diyoruz. Onun işte ritmik. Hareketler kaba saba değil, net yapın. Koordinasyon. üç, iki, üç, ritim.
Dört, reaksiyon, yani etkiye tepki, uyarana karşı tepki yeteneği. Reaksiyon. Reaksiyonun biliyorsunuz açık beceriyle yapılmasını önermiştik değil mi? Onun içinde bir örnekler göstermiştik biz size. Yani uyarana karşı tepki verme. Sahada biz sahada futbol için uyaran nedir? Toptur. Uyaran nedir? Rakiptir. Uyaran nedir? Bazen hakemdir. Uyaran nedir? Seyircidir. Uyaran nedir? Beklenmedik durumlarda beklenmedik şekilde ortaya çıkan hadiselerdir uyaranlar.
Hoca.
İşte efendim.
Hocadır. Hoca da uyarabilir.
E, e, hoca da hocaya karşı da tepki, evet yani o, o, bravo bravo hoca da işte beklenmedik durumlarda ortaya çıkan e, uyarıya karşı verdiğimiz tepki. Beş ve en önemlisi denge yeteneği. Yukarı çıkıyorum, çıktım yukarı vurdum, sıçradım vurdum, sonra düştüm. Vücudun dengesinin kaybolması. Kaybolan dengenin de yeniden toparlanması denge unsuruna geliyor. Bak anlayıp böyle ben oyunun içinden olan hadiseleri anlatmaya çalışıyorum ki daha net anlaşılsın diye. Ha bunu süsleyecek cümleler de var. Süsleyecek cümleler var ama net anlaşılması bunun için değerli, değerli arkadaşlarım. Şimdi bunları hem de okudunuz zaten. Evet, bu nedenle, bu, bu anlattığım nedenlerden dolayı on iki yaşına kadar sistemli bir biçimde bu gelişim antrenmanların yapılması gerekmektedir. Zaten yaptığımız tüm antrenmanları koordinatif faaliyetler içerisinde, koordinatif egzersizleriyle yapmamız lazım. Şurada bak, şuraya bir şey yapalım. Oyuncuların maç sırasındaki hareketleri onların koordinasyonunu belirtir. Oyuncuların maç sırasındaki hareketleri onların koordinasyonunu belirtir. Koordinasyonunu belirtir sırasındaki hareketler. Yaptığı tüm top sürme, alma, verme becerileri bile. Maç anındaki e, futbolcuların maç anındaki çalım, top kontrolü, dönüşler sırasındaki ayak hareketleri futbol oyununda bizlere nasıl bir koordinasyon, e, koordinasyona ihtiyaç duyduğunu anlatır. Bu futbol oyunundaki e, hareketlere baktığımızda sürekli hızlanma ve yavaşlama bulunmaktadır. Bu yavaşlama ve hızlanma sırasında dönüş öncesinde ve sonrasında oyuncu sürekli olarak adım frekansını ve adım uzunluğunu değiştirir. Biz de bunları çalışırmışız demek ki arkadaşlar. Evet, bunları geçeriz. Koordinatif yetiler de bunlarmış. Beceri, denge, ritim, reaksiyon sürati, hareketlenme, birbirinden ayırma, zamanlama, öncelleme, yön tayini, adaptasyon ve hareketin akıcılığı ve elastikiyeti. Zaten koordinasyonda, koordinasyon hareketin akı, koordinasyon akıcı ve elastikiyet kazandırır aynı zamanda. Arkadaşlar.
Evet. Burada da bunlar, bu benim deminki anlattıklarım size. Denge yeteneği, alansal uyum yeteneği, duyumsal farklı tepki verme ve ritim yeteneği. Koordinasyon çalışmalarını birim antrenman içinde yapıyorsak, yine bakın tekrar yüklenme yöntemi yüzde yüz sıfır on saniye içerisinde. Tekrar sayısı dört veya altı, seri sayısı iki üç beş dakika dinlenme. Not, birim antrenmanı uygulanırsa diyorum, bakınız. Sonra bir e, kavram kargaşasına yol açmasın. Koordinasyonu her zaman yaparsınız. Her zaman çalışabilirsiniz. Ama birim antrenman içinde çalışıyorsanız mutlaka yüzde yüz yapıp fazla uzatmadan. Evet. Şimdi destekleyelim. Siz bunları çoğaltabilirsiniz. Ben kitabın içerisinden örnekleri aldım. Kendi yaptığım çalışmalarda bak bunları geliştirdim ben. Şimdi değiştirdim, yer değiştirdim. Çalışmayı arkadaşlar yapacağız. Bir hareketi birlikte yapıyorlar bakınız. Topu aldı, bastı, diğer topu atacak bakın. Birlikte yapıyorlar hepsi. Pas, pas nereye gidiyor ya? Zor ve zahmetli bir süreçten hazırlan, sonra hazırlanmış bir şey arkadaşlar. Sesi yok mu?
Hocam ses yok galiba.